Size kocanın hayatını kurtardın, merak etme, iyi. Senin öldüğünü zannediyorduk. Başına gelenleri biliyorum. İyi biliyorsun. O gün kuvvacılarla sizden ilaçları teslim almaya gelirken yolda pusuya düştük. Bu yüzden geciktik. Sahile geldiğimizde kimse yoktu. Sizden iz kalmamıştı. Ben bir köylüden öğrendim olanı biteni. Her şeyi görmüş, şahit olmuş. Her şeyi.
Burada olanları savaş şartlarıyla açıklayamayız Teğmen. İçeridekinin işi bitti. Siz de ne yapıyorsanız delil bırakmadan yapın.
Anladım yüzbaşım. Spiro!
Ne diyorsun? Suçlular mıymış?
İlaç taşıyorlarmış komutanım, silah değil.
Bugün ilaç taşıyan yarın silah da taşır desem sen ona da inanmazsın şimdi. Savaşın nasıl bir şey olduğunu sana nasıl anlatacağız? Bu kadınların hepsini vuracaksın. Sonra tekneye taşıyacaksın. Sonra da tekneyi batıracağız. Bu kadınlar karaya hiç çıkmadı. Denizde boğulup gittiler. Tamam mı?
Hepsini öldüreceğiz.
Sen beni dinliyor musun Spiro?
Komutanım.
Ya o kadınları vur ya da kendini. Seçimini yap. İçeridekini alın.
General, bu şerefi neye borçluyum? Yoksa siz de tutuklusunuz. Değilsinizdir. Bu kanlı görevi yerine getirenler özgür dolaşıyor. Benim gibilere ise hain diyorlar.
Bir matematikçiye göre fazla edebi konuşuyorsun.
Dersinizi çalışmışsınız.
Hayallerimin peşinden gitmeye korktuğum için matematik okudum. Ama mesleğim değil. Matematik sadece sihiri daha çok sevmemi sağladı, o kadar.
Tanrı tüm askerlerin belasını versin. Böyle bağırdın ama bak bu üniformayı giymiş burada askerlik yapıyorsun.
Bir kez daha korktum çünkü. Hayır demeye cesaret edemedim. Ta ki o güne kadar.
Hangi güne? Ne oldu o gün? Bir şey mi oldu?
Savaşa tanık oldum. Solomos'un sihirlerini bilirsiniz general. Yüz yıl önce yine bir Osmanlı-Yunan savaşı sırasında bir sihir yazmıştı.
Hür esir.
Maalesef. Yunan dilinde yazılmış en güzel sihirlerden biridir. Yüz yıl önce Helenler Osmanlı'ya karşı özgürlük mücadelesi veriyordu. O zaman olsa Yunanistan için kanımın son damlasına kadar savaşırdım. Ama bugün, bugün koca bir çarkın küçük bir dişlisiyiz sadece. Birilerinin masası. Bugün Yunanistan özgür değildir general. Kuşatılmıştır.
Eğer böyle konuşmaya devam edersen buradan çıkamazsın evladım.
Buradan gideceğim yer belli. Mezara gideceğim. Duymadınız? Mahkeme hakkında idam kararı verdi.
Senin kararın ne? Sen yaşamayı istiyor musun?
Geldiğim birliğe geri dönmem ya da af dilemem gerekecekse hayır. Kurşuna dizilmeyi tercih ederim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.